Bak direkt şuradaki bir tane yazıdan başlıyorum. Enes Tepe demiş ki Almanya'da fizik doktorasını bırakıp ticarete atılacağım. Bilim milim akademiden bıktım. Sizden çok şey öğreniyorum. Hanım diyor ki gece gündüz bu adamı dinliyorsun. Kaç gündür pamuk like'lar cebe. Bu çok güzel, böyle içinde her şey var. Bir hanıma selam söyle Enes. Oğlum beni dinliyorsun işte, nerede olduğun belli, yerin belli, yuvan belli. Gidip başka yerlerde takılmıyorsun, ne mutlu. Hanımın da benim kanala abone olup like atıp yorum yapması lazım. Bir. İki, Enes'ciğim senin fizik doktorası gerçektir diye tahmin ediyorum. Gerçek mi? Hani diplomayı nereden almıştın abi? Ha? Yani bizde bu aralar biraz sıkıntı var Enes. Bilmem takip ediyor musun? Türkiye'deki diplomalar biraz sıkıntılıymış. Hatta bir tane adam bu diplomaları veren bir şeyin başı mıymış neymiş? Adamın on tane falan diploması var. Oğlum bu ne lan? on diplomaya on katı para mı veriyorlar? Vay arkadaş ya. Bu akşam franchise ve zincirler hakkında size bazı hikayeler anlatacağım. Ama asıl sizin bu konuyla alakalı çok meraklı olduğunuzu gördüm. Bana gün içerisinde bir sürü mesajlar, mailler, şeyler. Bak bu da şöyledir ha. Hani bak çok ilgileniyorsun. Bana da herkes şey yapıyor falan. Hani ben de anlatayım falan. Hani değil oğlum, bizde her şey açık açık.